Ramazan'ın uğurlanması, bayramın karşılanmasıyla ilgili gelenek ve göreneklerimiz, yurdumuzun doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine, her köşesinde alabildiğince yaşatılmakta. Çarşılar bir kere daha telaşlı insanlarla dolup taşar. Bayramlaşmaya gelecek misafirlere ikram edilecek şeker ve kahve alınır, çeşit çeşit tatlılar hazırlanır. Hele hele çocukların bayram armağanları olan mendillerin, çorapların alınması kesinlikle unutulmaz. Bayramın gelişine en çok sevinen çocuklardır. Nasıl sevinmesinler? Bayram şekeriyle, armağanlarıyla, binbir türlü eğlencelerin kaynaştığı bayram yeriyle onlara gelir. Büyükler de küçükler için yaptıkları bu hazırlıklarla onların sevinçlerine ortak olurlar. Eskileri görenlerden, yeniyi yaşayanlardan dinleyelim.
Adım İsmet Gürbüz, Vanlıyım. Van'da bayram hazırlıkları, Ramazan'ın çıkışını, bayramın girişini çok güzel karşılanır, çok güzel yapılır. Bütün herkes çarşılara koşar, bayram hazırlıklarını yaparlar. Baklavalar açılır, yaprak sarmaları sarılır. Özellikle fındık alınmaya çok önem verilir. Zengin, fakir her evde fındık alınır. Fındıksız ev yoktur. Sabahleyin bayram yemeği yendikten sonra erkekler toplu halde bayram gezmelerine çıkarlar. Ve bunlar çok neşeli olarak dolaşırlar. Gittikleri evden baklava isterler, baklava yerler. Böylelikle bu coşkuları devam eder. Ev sahibi çocuklara fındık dağıtır. Fındığını alan çocuklar mihrap başına tekrar koşar, oynamaya devam ederler. Bayramlaşmanın büyük özellikleri toplu halde oluşudur. Hepsi birden girer, birden çıkarlar. El öpmeleri böyle devam eder. Bu bayramlaşma bittikten sonra genç kızlar ağaç altlarında salıncaklar kurarlar. Salıncaklarda sallanırlar. Eğlencelerini böyle sürdürüp giderler.
Şükrü Aydın, Sinopluyum. Arife günleri her İslam diyarında olduğu gibi Sinop'ta da sabahın ilk saatlerinde mezarlıklar ziyaret edilir. Bu mezarlık ziyaretlerinin çoğunda, bilhassa köylerde ziyaret diye bir adet vardır. Herkes evinde yaptığı çöreği mezarlığa getirir. Mezarlıkta hoca okur. Bu okunmuş çöreğin gerekli duası yapıldıktan sonra küçük küçük parçalara ayrılır. Bu ayrılan parçalar her evinki diğerlerine böyle verilmek suretiyle o topluluğa katılanlar dönüşün yanları sıra alırlar bu çörek parçacıklarını. Konu komşuya, o anda bulunmayanlara da verirler. Bundan başka bizim yöresel olarak nokul diye bir adetimiz vardır. Arife günleri her ev aşağı yukarı nokulu yapar. Tepsiler açarsa fırınlara getirirler. Köy, kent, kasaba her yerde bu görülür. Bu yalnız buraya aittir. Bunların üzümlüsü, kıymalısı, yoğurtlusu, çeşitli şekilleri vardır.
İzmirliyim. Bayram hazırlıklarımıza şöyle başlarız. Bayram temizlikleri yaparız, hazırlıklar yaparız. Baklavalar, börekler yaparız. Aynı zamanda tavuklar, hindiler pişiririz. Çocuklarımıza bayramlıklar alırız. Beyimizi sabahleyin camiye göndeririz. Beyimiz gelene kadar biz hazırlıklarımızı yaparız. Giyiniriz, çocuklarımızı giydiririz, sofralarımızı hazırlarız. Onun üzerine beyim gelir, yemeklerimizi yeriz, kahvesini içer. Biz büyüklere ziyaretlere giderdik. Çocuklarımızı giydiririz. Onları da bayram yerlerine göndeririz. Çocuklarımıza bayramlıklar alırız, çoraplar, mendiller aralarına paralar koyarız. Onlar bayram yerlerine giderler, eğlenirler, salıncaklara binerler, çıkırıklara binerler. Gelirler, biz de bayram büyüklerimizi ziyarete gittikten sonra biz de eve geliriz, misafir bekleriz.
Ben Ertuğrul Atlet, İzmir'in Kemalpaşa kazasındanım. Her yerde olduğu gibi Ege'de de kendine özgü Ramazan'a, bayrama hazırlanma törenleri uygulanmaktadır. Özellikle bayram Kadir Gecesi'nden başlar. Son 3 gün hazırlıklarla sürer. O mübarek günün gündüzünde kazanın çocukları dağlardan salyangozları toplarlar. Onları sarı çamurla ovuşturarak duvarlara yapıştırırlar. Evlerden verilen yağlarla yağ kandilleri oluşturulur ve gece mahalle süslenmek suretiyle bir kandil töreni hazırlanmış olur. Bayram teravih namazından çıkan büyükler gelir, bunları seyreder ve böylece bir kandil bayramlaşması burada olur. Ondan sonraki günlerde de biliyorsunuz Ramazan bayramı bir şeker bayramı, tatlı bayramı durumundadır. Herkes kendi hazırlıklarını yapar. Özellikle bizim kazada kalbura bastı hazırlıkları yapılır ve bu tatlı komşulardan en iyi yapanı getirmek suretiyle hazırlanır ve daha sonra da yarınlarımızın güvencesi olan çocuklarımız için gerekli giysiler, ayakkabılar alınır ve onları da bu mutlu bayram gününde mutlu şekilde karşılamak için, sevindirmek için çalışılır.
Ramazan gelir de davulcu, Ramazan davulu unutulur mu hiç? Sahurda gümleyen davul sesi Ramazan'ın en aşina seslerindendir. Sahur vaktinin habercisi olan davulcu, Ramazan ayının 15'inden sonra görevini yapmanın huzuru içinde kapı kapı gezip maniler söyleyerek bahşiş toplar. Ülkemizin her köşesinde Ramazan boyunca soğuk sıcak demeden davulu omuzunda gezen davulcu, bayramda armağanlarını ve bahşişlerini alarak herkesin bayramını kutlar. Davulun sesiyle de bugünlerin neşesine neşe katar.
Davulumun ipi gaytan, sırtımda kalmadı miltan. Verin bayanlar 5-10 kuruş, alayım sırtıma miltan. Şekerim var ezilecek, tülbentlerden süzülecek. Çok bekletme beyefendi, yerleri var gezilecek. Kaşık çaldım hayrana, kızlar çıktı seyrana. Aldanmayın genç kızlar, 3 gün kaldı bayrama. Evinizin önü kavak, kavan yaprağı ufak. Dilerim hüda Mevla'dan, yüzünüze teli duvak. Dereden topladım taşı, terziler biçer kumaşı. Dinler misin beyefendi, sensin muhtarların başı.
Ramazan'da bahşiş toplama geleneği, Karadeniz'in en eski yerleşme merkezlerinden biri olan Sinop'ta çok ilginç bir şekilde yaşamakta. Geleneğin adı Sellim Sayma'dır. Eskiden beri Karadeniz'in yaman fırtınalarına yakalanan denizciler için Sinop Limanı tek sığınak yeri olmuştur. Bu coğrafi özelliğinin etkisiyle pek çok uygarlığa, efsaneye ve öykülere kaynak olmuştur. Sellim sayma geleneğinin kaynaklandığı öyküye göre, eski Ramazanların birinde Karadeniz'de bir gemi fırtınaya yakalanmış. Geminin tayfaları güçlükle Sinop limanına sığınmışlar. Aç, susuz kalan tayfalar, gecenin bir yarısında karınlarını doyurmak için almışlar gemici fenerlerini ellerine, başlamışlar Sinop sokaklarını dolaşmaya. Fakat onları kimse duymamış. Bunun üzerine dertlerini anlatmak için sellim saymaya başlamışlar. İşte o günden bu yana Ramazan gecelerinde sellim sayma Sinop'ta gelenekleşmiştir. İftarla sahur arasında yapılan bahşiş toplamada söylenen manilere sellim sayma, söyleyenlere de helesacılar denir. Sellim saymanın hazırlığı gündüz başlar. Bir araya gelen helesacılar, yani kayıkçılar ve esnaftan gençler, küçük bir kayığı süslerler. Renkli kağıt, mum ve fenerlerle süslenen kayık, gece yapılacak sellim saymaya hazırlanır.
İftardan sonra tekrar toplanan helesacılar, kayık içindeki mum ve fenerleri yakarlar. Sonra elinde bir fenerle yol gösteren helesacının arkasından kayığı omuzlayan diğer gençler türkü söyleyerek yola çıkarlar.
Efsaneden kalktı Efe alayı, millet bahçesinde verdik molayı. Aman hakkı reis nedir kolayı, Fasulye plakisi pek yaman kaçtı. Şımbırdak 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 adak tak dalgaya bak, kalkalım hey. Şımbırdak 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 adak tak dalgaya bak, kalkalım hey. Mercan balığına attık oltayı, kefali görünce geriye kaçtı. Palamut ay içinde alevler saçtı. Bu sene balıkçılık pek yaman kaçtı. Şımbırdak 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 adak tak dalgaya bak, kalkalım hey. Şımbırdak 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 adak tak dalgaya bak, kalkalım hey.
Her evin önüne gelindiğinde öndeki helesacının söylediği maniyle kayık yere bırakılır.
Hey Mulat sesini çıktı. Yamo hey yamo. Hey Mulat çamura da battı. Yamo hey yamo. Hey Mulat indiriverelim. Yamo hey yamo. Bismillah'tan başlayalım. Hele saya leza. Ayvada doğru taşlayalım. Hele saya leza. Bu yılda burada kışlayalım. Hele saya leza. Hey yamola yusa yusa ho. Altını saçırık der. Hele saya leza. Altını üstüne dönder.
Aman bin baş gönder.
Bahşiş isteme manisinden sonra evden bahşiş atılır. Bunlar çoğunlukla para ve yiyecektir. Gecenin karanlığında atılan demir paranın kaybolmaması için bir bez parçasına sarılıp ucu yakılarak atılır.
Bahşişi aldık gideriz.
Bahşişlerini alan helesacılar övgü manisi söylerler. Yine baştaki helesacının söylediği maniyle kayığı omuzlayıp yola devam ederler.
Her zaman dua ederiz. Ey Mulat kaldırıverelim. Ey Mulat peşime de gelin. Ey Mulat çamura da baktı. Ey Mulat sesiniz çıksın. Ey Mulat indiriverelim. Büyük cami direk ister. Söylemeye yürek ister. Arkadaşlar börek ister. Bahşişi aldık gideriz. Her yerde metin ederiz. Her zaman dua ederiz. Ey Mola kaldırıverelim.
Bahşiş toplama sahura kadar böylece devam eder gider. Mahallenin çocukları da abilerini taklit ederler. Onlar da küçük bir kayığı süsleyerek, dillerinin döndüğünce sellim sayarak, büyüklerin arkasından gidip bahşiş toplarlar. Sellim sayma sırasında toplanan parayla meyve ve yiyecek alınarak sahurda yenilir. Yurdumuzun her köşesinde de evden eve hatta köyden köye gidilerek bayram ziyaretleri yapılır. Bu arada el öpüp armağanlarını ve bayram harçlıklarını alan çocuklar bayram yerlerine koşarlar. Onlar için bayramın tadı asıl burada çıkar.
Bayramın tadını çıkaran yalnız çocuklar değildir. Genç kızlar ve erkekler de bayram ziyaretlerini bitirdikten sonra kendi aralarında toplanıp eğlenirler. Ege yöresinde akla gelen ilk eğlence salıncak kurmaktır. Kızlar salıncak iplerini alarak nerede büyük ceviz, kavak veya çınar ağacı varsa orada toplanırlar. Salıncaklar kurulduktan sonra sırayla birbirlerini sallarlar. Bir yandan da kendi aralarında şakalaşarak, türkü söyleyip, oyunlar oynayarak eğlenirler.
Cemile'min gezdi dağlar meşeli imanım. Cemile'min gezdi dağlar meşeli imanım. Haydi üç gün oldu Cemilem ben bu derde düşeli. Haydi üç gün oldu Cemilem ben bu derde düşeli. Gaydırıp ufak Cemilem, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımıza kıyısın, ünlen gelin koca bir işe. Kaydırma Cemilem, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımıza kıyısın, ünlen gelin hoca memişe. Cemilem kız ne gezersin hayatta? Cemilem kız ne gezersin hayatta? Basmada fistan, parlak potin ayakta. Basmada fistan, parlak potin ayakta. Gaydır bak Cemilem, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımıza kıyısın, ünlen gelin hoca memişe. Kaydır maydır Cemilem, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımıza kıyısın, ünlen gelin hoca memişe. Yayla yollarında yürüyüp gelir, oy gelin, oy gelin, ay gelin. Allah şalvarını sürüp gelir, aman aman aman. Allah şalvarını sürüp gelir, aman aman aman. Bu tarla susuz tarla, parla sevdiğim parla. Yakına gelemezsen uzaktan mendil salla. Yılana bak yılana, kıvrım kıvrım dolana. Ben yarimi yitirdim, bin altın var bulana.
Yayla yollarında biter naneler. Oy gelin, oy gelin, oy gelin. İnce belli kız dursun anneler, aman aman aman. İnce belli kız dursun anneler, aman aman aman. Ben varmam inekliye, yoğurdu sinekliye. Allah nasip eylesin omuzu tüfekliye. Ben varmam oralıya, orada duralıya. Allah nasip eylesin davulu zurnalıya.
Hoş geldin sedalarıyla karşılanan, bayramla uğurlanan 11 ayın sultanı Ramazan'ın gelenek ve göreneklerini yurt köşelerinden örneklerle sunmaya çalıştık. Gelecek yılda hep birlikte sağlıkla karşılanması dileğiyle bayramınız kutlu olsun.